Merhaba arkadaşlar, bugün Rüya Futbol'un otuz ikinci bölümünde Süper Lig'de otuz beşinci haftanın maç önü videosuyla karşınızdayız. Yine yanımda Berkay abi, Kaan ve Ayberk abi var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Direkt maçlarımıza başlayalım isterseniz. İlk maçımız haftanın açılış maçı Başakşehir Fenerbahçe maçı, söz Berkay abi.
Evet. İlk olarak unutmadan şeyi söyleyeyim. Aklıma gelmişken. Neden bir sebebi var mı bilmiyorum. Belki siz biliyorsunuzdur. Ben e, iş yoğunluğumdan ötürü de bazı şeyleri kaçırıyorum. Beşiktaş Fenerbahçe'yle oynadı hafta sonu. Fenerbahçe Cuma günü maç yapıyor. Beşiktaş Pazar günü maç yapıyor. Arada bir iki gün dinlenme farkı var. Onun sebebini tam çözemedim. Niye öyle bir planlama yapmışlar bilmiyorum. İkisi de kupada da yok. Kupa maçı var desem. Öyle bir sistem de yok. O bana biraz garip geldi. Öncelikle ilk onu söyleyeyim girişte. İkinci olarak şimdi e, Başakşehir formda bir takım. Fenerbahçe'nin özellikle ligin ilk devresindeki maça baktığımız zaman Başakşehir'e karşı çok üstün oynadığını, hatta ezici bir üstünlükle maçı kazandığını e, göz önünde bulundurursak aslında favori olduğunu söyleyebiliriz ama şu an Fenerbahçe'de ciddi kopukluklar var. Çünkü hem şampiyonluk yarışından kopuş hem de Beşiktaş mağlubiyetiyle birlikte artık e, amaçsızlaşmış Fenerbahçe'nin oynayacağı futbol bence çok belirsizliğini koruyor. Yani ne olacağı hiç belli olmaz. Fenerbahçe farklı bir galibiyet de alsa şaşırmaz kimse bence. Fenerbahçe yine mağlup olsa yine şaşırmaz bence kimse. Şu an dağılmış bir Fenerbahçe var. Eğer ki Galatasaray Fenerbahçe'den önce maçını oynasaydı ve kaybetseydi Fenerbahçe'nin maçına muhakkak bu yansırdı ama ilk maçı Fenerbahçe oynadığı için Fenerbahçe'de ruhsuzluğun devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla zevksiz bir maç olma potansiyeli de var ama diğer bir yandan da belki bazı oyuncular önümüzdeki sezon için kendini göstermek isteyebilir. Çünkü Ali Koç yaptığı açıklamalarla Mourinho ile birlikte devam etme düşüncesinde olduğunu ifade etti. Bu futbolculara da bir mesajdır sonuç olarak. Eğer takım başında Mourinho kalacaksa önümüzdeki sene ilk on birde olmak isteyen ya da takımda kalmak isteyen oyuncuların da performansını belirleyecek bir son sürece giriyoruz demektir. O yüzden bazı oyuncular da kendini göstermek isteyebilirler. Bu da ihtimaller dahilinde. Sürprizlerle, yani sonuç olarak çok sürpriz oluş oluşmaz bilmiyorum ama oynanacak futbol ve e, akşam açısından sürprize dolu bir yarın akşam bizi bekliyor diyebilirim. Yani sürpriz bence her şey.
Ben burada bir haber sıkıştıracağım araya program için. Ee, Ali Koç programda sezon başında Fenerbahçe'den sürpriz ayrılıklar olabilir diye bir açıklama yapmıştı, hatırlıyorsunuzdur belki. Bu bir haber tabii ki. Ne kadar doğru olduğu belli değil ama Serdar Ali Çelikler'in haberi. Bu sürpriz ayrılığın Talisca olduğunu ve Milan'ın başına gelen Conceição'nun yeni sezonda on numara mevkisinde Talisca'yı istediğini ve Fenerbahçe'deki sürpriz ayrılığın Talisca olabileceği yazıldı. Bu transfer olursa sizce yararlı mı olur yoksa tam tersi Fenerbahçe için kötü mü olur? Düşüncelerinizi merak ettim.
Ben buna bir cevap vereyim. <clears throat> Bence Talisca gibi oyuncunun Fenerbahçe'de olması çok önemli. Fenerbahçe böyle bir oyuncuya ulaşmak için yıllarını verdi. Yani kısa sürede bence etkisini de arttırdı. Talisca'nın gidişi Fenerbahçe'yi bence kötü etkiler.
Evet, bir sonraki maçımıza geçelim o zaman. Bir sonraki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Alanyaspor maçı, söz Kaan'da.
Evet, Alanyaspor adına önemli bir maç. Antep son üç haftadır mağlup oluyor. Bunun da sebebi artık küme hattından kendini kurtarmış olması sebebiyle. Tabii ki oyuncuların üstüne düşen bir rahatlık var. Ee, Fenerbahçe maçıyla biraz dağıldı aslında Antep. Çaykur Rizespor'un da küme hattındaki zorlu maçlarından biriydi. Buradan başarıyla çıktılar. Fakat Alanya tarafına gelecek olursak Alanya'nın Sivas'ın önünde bir maç eksiği var. Sivas'ta şu an hatta bir gidip bir geliyorlar. Yani Alanya adına bu maç çok önemli. Alanya bu maçtan mağlup ayrılırsa eğer Sivasspor'la arasındaki puan farkı bir olarak kalmaya devam edecek. Fakat kazandığı takdirde puan farkı dörde ulaşacak. Yani Alanyaspor'un kendini rahatlatması açısından en kritik maçlardan biri. Antep tarafı iç sahada çok iyi. Son beş maç dört galibiyet bir mağlubiyet. Bunu da Fenerbahçe'ye karşı aldılar zaten. Fakat Alanya'ya gelecek olursak Alanya'da deplasmanda son beş maçta da mağlup oldu. Deplasman karnesi oldukça kötü. Antepspor içeride olsa da bu e, rahatlıkla birlikte ben ne kadar iyi futbol oynasalar da Alanyaspor'un bu kadar kritik bir haftada ben Antep'e ters gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok zorlu bir dönem gerçekten. Sivas'la bir gidip bir geliyorlar. Bodrumspor da bu hatta dahil. Bodrumspor'un da maçı Sivasspor'dan eksik. O yüzden Alanyaspor adına çok önemli bir maç. Küme düşme veya kümede kalma maçı gerçekten. O yüzden dediğim gibi çok zorlu bir maç ve bence çok kontrollü bir maç olacaktır. Ama Alanyaspor'un bu maç üzerinde çok savaşçı bir e, performans ortaya koyacağını düşünüyorum.
Evet, bir sonraki maçımızda Eyüpspor Kasımpaşa maçı. Kağıt üstünde Eyüpspor ev sahibi gibi gözüküyor ama ka- maç Kasımpaşa'nın stadında oynanıyor. Eyüpspor'un da çok fazla bir taraftar desteği olmadığı için bence bu maçta ev sahibi net bir şekilde Kasımpaşa olacaktır. E, göz, görünenin aksine. Eyüpspor son haftalarda ciddi bir düşüş içinde, üst üste üç maçlarını kaybettiler ve sadece skorlar olarak değil, oynadıkları futbol da hiç güven vermiyor. Sahada istek yok, tempo yok ve takımda bir dağınıklık var. Ben bu dağınıklığın sebebinin hem yönetimsel bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. E, maaşlar ödenmiyor diye haberler çıktı, ardından da bir transfer yasağı getirildi kulübe. Aynı zamanda Arda Hoca'nın da adı Shakhtar Donetsk'te alınıyor. Hatta son günlerde de bugün de bir haber yapıldı. Çok yakın olduğu konusunda, sportif direktörüyle görüştüğü konusunda. Ben bundan dolayı Arda Hoca'nın da biraz kafasının karışık olduğunu düşünüyorum ve tamamen Eyüpspor'a odaklandığını düşünmüyorum. Ondan dolayı da ciddi bir düşüş görünüyor hala Eyüpspor'dan. Bir de eksik oyuncular kısmı var. Eyüpspor'un ciddi eksikleri var bu maçta. Thiam, Yalçın ve Clara cezalı. Bu üçlü de Eyüp, ilk on birlerin, ilk on birinde yer alan isimler Eyüpspor'un. Onlar olmadan hem savunma hem de hücumda hem de orta sahada işler zorlaşacaktır Eyüpspor için iyice. Zaten formsuz bir takımsın. Bir de böyle eksikler çıkınca işler daha da sarpa sarıyor.
Kasımpaşa tarafına bakarsak işleri Eyüpspor'a göre yolunda. Son altı maçlarında sadece bir kez yenilmişler ve son dokuz iç saha maçında da kaybetmemişler. İç saha maç şeyini niye veriyorum? Çünkü dediğim gibi Kasımpaşa'nın stadında oynanıyor maç ve Eyüpspor'un da çok fazla bir taraftar avantajı olmadığı için bana göre bu maçta gerçek sah- ev sahibi Kasımpaşa'dır. Ondan dolayı dokuz maçtır bu sahada kaybetmemiş Kasımpaşa ligde. Takımda da bir özgüven var Burak Yılmaz'la birlikte burada. Ben sonuç olarak çok uzatmayayım bu bölümü. Kasımpaşa'nın bu maçta kaybedeceğini düşünmüyorum ama beraberliğe daha yakınım bu maçta. Evet, bir sonraki maçımızda Konyaspor Rizespor maçı, söz Ayberk abi'de.
Konyaspor maçını anlatmak bir şereftir. Berkay Bey kadar üstün takip edemesek de Konyaspor'u. Sempatisini kazanamasak da Konyaspor evinde bence çok etkili. Yani son haftalara geldikten sonra artık kümenin de üstüne çıktı zaten. Ama Konya ne kadar evinde etkili de olursa olsun taraftar kısımlarının sosyal medyada hocayla bir bağdaştıramadığı bir olay var. Bence Konya bunu Konya bunu pozitife çevirmeli ve hoca da kendini affettirmeli, sevdirmeli. Çünkü sezon sonuna geldiği zaman Anadolu takımlarında teknik direktörlerin çok fazla değiştiğini biliyoruz. Çaykur Rize de yani iyi bir takım olarak gözükse de çok bazı oyunculara indeksli oynadığı için ben Konyaspor'un evinde güzel bir galibiyetle sonuçlandıracağını düşünüyorum. Çaykur Rize için de güzel günler beklemiyor diyebilirim.
Evet, bir sonraki maçımızda Trabzonspor Galatasaray maçı, söz Berkay abi'de.
Evet, Trabzon Galatasaray maçını haftanın maçı diyebiliriz. Hem sonucu birden fazla takımı ilgilendiriyor. Yani birden fazla derken Fenerbahçe'yi de ilgilendiriyor bir nevi. Her ne kadar mucizelere kalsa da Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı, sonuçta burada alınacak bir mağlubiyet bir ihtimal Fenerbahçelileri mutlu edebilir diyebiliriz. Hala kanmak isteyenler varsa diyelim. Ama şöyle bir yandan da sonuçta Fenerbahçe, aman Trabzon Galatasaray maçı bu. Ee, seyir zevki umarım yüksek olacak bir maç olur. Yani şöyle ki Trabzonspor son yıllarda Galatasaray'a karşı ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Bunu bazı taraftar grupları Uğurcan Çakır'ın Galatasaray maç performansına bağlarken bazı taraflarsa Galatasaray'ın iyi futboluna bağlıyorlar. Ama ben de şahsen bir futbol sever olarak Uğurcan Çakır'ın bu, bu sene oynanan Galatasaray maçı harici, bu sene oynananı dışarıda tutuyorum. Geçen seneki maçlarda Uğurcan Çakır'ın ciddi bir performans düşüklüğü olduğunu görüyordum. Galatasaray maçlarında tesadüfidir değildir, orasını ben bilemem. Ama Berke Özer'in de adının ortaya çıkmasıyla birlikte Uğurcan Çakır Galatasaray maçlarında daha da iyi oynayabilir. Bu haftanın flash e, olayı olabilir Uğurcan, Uğurcan Çakır'ın performansı. Sonuçta yani bilmiyorum, her ne kadar dışarıdan farklı açıklamalar yapsa da bence Uğurcan Çakır kariyerini Trabzon yerine Galatasaray'a devam etmeyi tercih edecektir içten içe. E, ligde şampiyonluk şansı çok daha fazla katlandı demektir. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek demektir. Galatasaray'a gitmek şu an. Bu açıdan Uğurcan için önemli. Uğurcan'dan hariç diğer kısma geçecek olursak dediğim gibi Trabzonspor kendi evinde bile beş maçtır Galatasaray'a karşı galibiyet alamıyor. Ciddi bir sıkıntı var.
Yeni bir hoca var. Fatih Tekke Trabzon'un camiası içinden gelen bir hoca olduğu için bu maçı önemseyecektir diye düşünürken bir anda Fatih Tekke'nin birkaç hafta önce yaptığı açıklamada akıllara gelmiyor değil. Hatırlarsınız herhalde üç maç önceydi. üç maçı da kazanırsam ona göre kadroya çıkacağım tarzı Galatasaray maçına denk gelecek şekilde bir açıklaması olduğu için de bir tepki almıştı Fatih Tekke. Fakat maçlarını kazanamadığı için tamamını herhalde bu yoldan vaz mı geçti bilmiyorum. Ka- Kasımpaşa beraberliği onu ne kadar etkiledi onu da bilmiyoruz. Kendi kafasında kurguladığı durumları ama sıkıntı. Eksikliklerle ilgili çok bir e, problem yok iki takım içinde bence. Galiba Savic yok Trabzonspor'da. Ama zaten şu an kadro olarak bence Galatasaray'ın eksiği olsaydı onu önemserdik. Trabzon zaten biraz belli başlı futbolcular hariç e, çok böyle nasıl söyleyeyim, ilk on birin değişilmez oyuncuları denecek çok abartılı sayıda oyuncusu yok. Dolayısıyla hemen hemen tam kadro diyebiliriz takımlara. Bunun üzerine biliyorsunuz ki dört gün sonra da, yani bu maçı oynadıktan dört gün sonra da kupa maçı oynayacak Trabzon ve Galatasaray. Trabzon'un aklı da Galatasaray'ın aklı da bu maçtan daha çok oradadır bence. Çünkü Trabzonspor'un ligde çok bir olayı yok şu an. Galatasaray'da bence şampiyon olduğunun bilincinde. O yüzden bu maçta bence birbirlerini de belli konularda tartacaklardır. Ben bu maçı Trabzonspor'un Galatasaray'a vereceğini, asıl zorluğu kupada çıkaracağını düşünüyorum. O yüzden bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Evet, ben de az önce senin dediğin şeyin aksine bana göre haftanın maçı Sivasspor Bodrumspor maçı. Çünkü iki takım da şu an düşme hattında çok önemli bir yerde. Bu maçla alakalı sözü de Kaan'a vereceğiz.
Tam aynısını diyecektim. Galatasaray Trabzonspor derbisinden nasıl bir heyecan bekliyorsak bu maçtan da bence aynı heyecanı bekleyebiliriz. Biraz önce bahsettiğim gibi Alanyaspor için Antep maçı ne kadar önemliyse aslında Alanyaspor maçı, Alanyaspor için daha doğrusu bu maç da çok önemli. Sivasspor'un iki takıma nazaran bir maç fazlası var. O yüzden Sivasspor'un tek e, hedefi kazanmak olmalı. Yani onu, onlar için tek işe yarayan faktör kazanmak. Bodrumspor'da Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra bir düşüş yaşandı. E, hem oyun olarak hem de skorlar anlamında, puan kayıpları anlamında. Sivasspor da aynı şekilde hem Fenerbahçe maçını hem de e, Galatasaray maçını atlattı. Zaten Galatasaray maçında çok saçma bir açıklaması vardı hocanın. E, bu maça bakacağını söylüyordu hoca. O yüzden Sivasspor bu maça hocanın söylemlerine bakarsak kesinlikle üç puan hedefli çıktığı kesin ve üç puanı almak zorunda bu açıklamalardan sonra. Dediğim gibi Bodrumspor'da bir düşüş var. Lakin Bodrumspor hem Fenerbahçe hem Samsun, Samsunspor hem Galatasaray'la oynadı son beş haftada. Çok önemli üç maç geçirdi yani. O yüzden Bodrumspor'un bu puan kayıpları çok göz boyamamalı. Bodrumspor hala daha bence oraları, ya bu hattı zorlayacaktır. Kümeden çıkmak için elinden geleni yapacaktır. Dediğim gibi Bodrum'un maç eksiği olduğu için Sivas'ı yendiği takdirde, çünkü Alanyaspor'un da maç eksiği var. Alanyaspor ve Bodrumspor'un bu haftaki galibiyeti Sivasspor'un bence sonu olur. Yani son olmasa bile çok kötü bir e, döneme girer Sivasspor. Bence düşerdi. O yüzden dediğim gibi Sivasspor'un buradaki tek hedefi bu maçı yenmek olmalı. üç puan almak olmalı. Bodrum'da sadece şöyle bir e, sorun var. Üçlü formasyonda merkez stoper e, ve oranın lideri Ayet'e eksik. Çeluska'nın da eksikliği var. Belki hoca bu eksikliklerden dolayı orada P A F takımdan bir oyuncu oynatmayacağı için dörtlüye dönebilir. Bodrumspor'un dörtlüye döndükten sonra sistemi Sivasspor'u nasıl etkiler bunu bilemiyorum. O yüzden orada birkaç soru işaretim var ama onun genelinde ben e, Sivasspor'da hocanın açıklamalarından dolayı Sivasspor'u üç puana daha yakın görsem de Bodrumspor'da elinden geleni yapacak.
Evet, bir sonraki maçımızda Göztepe-Hatayspor maçı. Göztepe geçtiğimiz haftada olduğu gibi bu haftada ligde düşmesi kesinleşen bir takımla karşılaşacak. Ancak bu durum bence Göztepe için maçın kolay geçeceği anlamına gelmiyor. Geçtiğimiz hafta Adana Demirspor karşısında da bunu gördük. Alınan galibiyette oynanan oyun büyük bir soru işareti yaratmıştı, barındırmıştı Göztepe adına. Maçta ilk dokuz dakikada iki gol bulmuşlar ve sonrasında maçta disiplinden uzaklaşarak rakibe geri dönüş fırsatı verdiler ve bir anda Adana Demirspor son dakika bir gol bulsaydı maç iki iki beraberlikle sonuçlanacaktı. Belki de tarihi bir farka gidebileceği maçta Göztepe dokuz dakikada iki sıfır öne geçti. Ardından pozisyonlar da bulduğu maçta neredeyse bir puan bırakıyordu. Bu hafta karşılaşacakları Hatayspor'da ne kadar ligde tutunma şansını bitirmiş olsa da mücadeleyi bırakmayan bir yapısı var. Mücadele eden bir yapısı var. Adana Demirspor gibi Hatayspor da sahaya her şeyini koyuyor. Fiziksel olarak e, kısıtlı yeteneklerinin izin verdiği kadarıyla mücadele ediyorlar. Bu nedenle Göztepe'nin sahasında oynayacak olması avantaj gibi görünse de disiplinden kopmaları halinde bu avantaj kolaylıkla kaybedilebilir. Göztepe'de de son iki maçını kazanarak Avrupa Kupaları hedefi doğrultusunda yeniden yarışa dahil oldu. Çok zor bir ihtimal olsa da. Bu, bu motivasyon biraz daha takımı istekli hale getirebilir. Ancak Göztepe'nin zaman zaman dediğim gibi rakiplerini hafife alan ve skor üstünlüğü sonrası oyun kontrolünü kaybeden bir yapısı var. Bu da bu maçta risk oluşturabilir. Buna rağmen ben Göztepe'nin iç sahadaki performansı ve taraftar faktörü sayesinde maçı iki ya da üç farklı kazanacağını düşünüyorum ama ilk yarıda özellikle zor bir maç bekliyorum Göztepe adına. Hatayspor'un direneceği. Sonrasında son dakikalara doğru bir kopma bekliyorum. Yani böyle altmışa yetmişe kadar bir farklı skorla gelinir veya beraber gelinir. Sonra o dakikada gelen bir Göztepe golüyle maç kopar diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, Romulo için squadlar izlemeye gelecekmiş maçı. O da Romulo için çok büyük bir şans bu arada. Hatayspor ve Galatasaray maçına ge- geleceklermiş. Hatayspor dediğim gibi çok çabuk yıpranan bir takım. Bundan dolayı e, Romulo bu maçta kendini göstermek adına Beşiktaş maçında da bunu görmüştük. O maçta da Feyenoord squadları gelmişti ve hat-trick yapmıştı. Ekstra bir motivasyon oluyor bu Romulo'ya. Ben bundan dolayı bu maçta da ekstra bir performans göstereceğini düşünüyorum squadları etkilemek adına. Evet, bir sonraki maçımızda Beşiktaş-Adana Demirspor maçı, söz Ayberk abi'de.
Beşiktaş derbiyle birlikte sanki taraftarı arkasına alıp daha tempolu oynayabildiği bir oyun yapabiliyor ve Avrupa kupalarına gitmek için de çok büyük bir avantaj sağladı. Başakşehir, Eyüp, Göztepe ve Trabzonspor'un çok fazla puan kaybetmeleri doğrultusunda Beşiktaş orada bir bence aralık buldu ve yükseldi. Ama Beşiktaş'ta şöyle bir sıkıntı var. Derbilerden sonra oynadığı maçlarda rehavete kapılma olayı var. İçeride Adana Demir, yani ligin sonuncusuyla oynuyor ama Adana Demir'de şöyle bir avantaj var. Son haftalara giriliyor ve Adana Demirspor oyuncuları bireysel performansların performanslarının yüzde yüzünü vermek zorunda. Çünkü P T T'ye gitmek isteyen oyuncular da yok. Hepsi Süper Lig'de kulüplere gitmek isteyen bir oyuncu grubu da var. Ve son haftalarda gerçekten dire- dirençli de bir oyun gösteriyorlar. Beşiktaş eğer rehavete kapılırsa hiç beklemediği bir puan kaybı da alabilir. Ki Adana Demir'e zaten puan kaybeden bir kulüp bu bu sezon. Ama onun haricinde ama şöyle bir farklı bir taraftan da bakarsak da Beşiktaş'ta mesela son iki gün içinde başkanın açıklamaları var. Yani çok fazla transfer yapacağını söyledi. Beşiktaş'ın eski günlerine kavuşacağını söyledi ve bu oyuncularda aslında bir bireysel performanslarının arttırmasına sebep olabilir. Çünkü herkes sözleşme peşinde. Çünkü takımın yarısı Beşiktaş'tan gittikten sonra Anadolu takımlarında bile oynayamayacak oyuncular var. Oyuncular bunu terse çevirebilir. Çok farklı bir galibiyet de gelebilir ama ben Adana Demir'in hiç yoktan ilk yarıda bir direnç gösterebileceğini, Beşiktaş bu direnci kırarsa da farka gidebileceğini söyleyebilirim.
Abi sana ben burada bir soru soracağım.
Tabii ki.
Büyük umutlarla transfer edilen ara transfer döneminde Keny Arroyo ve e, Elan Ricardo'ydu sanırım. Bu iki oyuncu var. Ricardo konusunda çok emin değilim ama Arroyo'nun bu maç özelinde forma şansı bulabileceğini düşünüyor musun ilk on birde?
Ya bu Avrupa Kupaları olayı olmasa kesinlikle Banko bence ilk on bir oynar, oynar derim. Çünkü başkan getirdi ve üstüne durmak istiyordur. Ama puanlar da çok yakın.
Hı hı.
Hani garanti altına alıp şöyle bir şey olabilir. İlk yarıda Beşiktaş iki sıfırlık üç sıfırlık bir skor elde ederse ikinci yarının başına direkt atabilir.
Hı hı.
Çünkü taraftarın direkt soru işareti o iki oyuncu. Bir de Beşiktaş'ın on numarasını taşıyor.
Evet.
O yüzden görmek isteyebilir. Bir şekilde fazla bir süre bence alacaktır ya. İlk on bir oynamasa da ikinci yarı mutlaka girer.
Peki senin önümüzdeki sezon için bir beklentin var mı bir iki oyuncudan veya herhangi birinden?
Ya çok da izleyemedik ki oyuncuları. Biri zaten hiç şey almadı, süre almadı. Diğeri de çok çekingen oynuyor.
Evet.
Çünkü çok büyük bir sorumluluk verdi. Bence yanlış yaptı Beşiktaş. Hem Semih Kılıçsoy'a dokuz numarayı vermesi gibi on numarayı da buna vermesi bence genç oyunculara kötü bir izlenim bırakıyor. Gerek yok yani o sorumluluğa. Ama yani ne çıkacağı da belli olmayabilir. Belki inanılmaz bir yaz sezonu geçirtip güzel bir kamp yedikten sonra kendi potansiyelini de bulabilir. Ben genç oyuncuların arkasındayım ya. Çünkü bir yükümlülükleri yok. Bonservis dışında aldıkları maaş zaten düşük.
O yüzden üstünde bence durulmalı. Hiç yoktan bir sezonu görmeli. Yaz kampını görmeli.
Bonserviste de sapladılar ama galiba Beşiktaş, öyle hatırlıyorum.
Evet yani güzel bir kumar da o işte. Böyle şeyler, transferler kumar oluyor bazen.
Ya Fenerbahçe yaptığı zaman mahvediyorsunuz e, Ali Koç'u.
Bay, bu arada
Ayberk Bey.
Ben genç oyuncular üstünde hiçbir zaman kötüleme yapmam.
başkan
Hmm.
şunu söyleyebilirim. Serdal Adalı başkan bugünkü açıklamalarında e, Santos'un Kenny Arroyo için bayağı istekli olduğunu da söyledi. Sen abi bir fazla transferler yapılacak diye bir açıklamasını da söyledin. Belki Beşiktaş'ta forma şansı bulamadan kârla Santos'a falan o tarzda bir yere de transfer yapabilir yaz transfer döneminde.
Ya ben aldıkları para üstünden aynı şekilde vereceklerini çok düşünmüyorum. Hiç yoktan bir parlatma cilalama olayını dener. Ya ama gerçi hocanın da artık vereceği şey ya.
Doğru söylüyorsun.
Rapor doğrultusunda belli olur o. Ama yaz kampı mutlaka görür. Hemen gitmez göndermezler.
Evet, bir sonraki maçımızda haftanın kapanış maçı Kayserispor Antalyaspor maçı. Artık bu iki takım için de ligin sonuna geldik. Bu sezon hem Kayserispor hem de Antalyaspor inişi çıkışı zamanlar yaşadı ama sonunda işleri biraz toparladılar. Özellikle Kayserispor Jakirovic'in gelişiyle birlikte son haftalarda sahaya bir karakter koyuyorlar. Geçen hafta Alanya deplasmanında bir bir berabere kaldılar ama genel olarak ligde son altı maçta yenilmediler ve biraz da ligde kalmanın garantilemenin rahatlığı da vardır Kayserisporlu futbolcularda. Son Antalya maçından önce dört maç üst üste kazanmışlardı. Hele iç sahada şimdi Ant- Kayserispor'un hala devam eden altı maçlık bir galibiyet serisi var. O da başka bir şey. A- Bu seriyi de bu maçta devam ettirebilirler. Bu takımlar artık dediğim gibi düşme korkusunu geride bıraktı. Ondan dolayı ben çok güzel bir maç beklemiyorum bir takım adına ama Kayserispor bence dediğim gibi evindeki seriyi bozmak istemediği için galibiyete daha yakın taraf. Antalyaspor'da geçen hafta Konyaspor'u bir sıfır yenerek moral buldu ama deplasmanda işler çok yolunda gitmeyen bir takım. Son beş deplasman maçında galibiyetleri yok ve sadece iki puan toplayabilirler. Bu da ister istemez takımın özgüvenini ekliyor. Dediğim gibi iki takım da artık bir hedef için oynamıyor. Düşme korkusu yok. Bu yüzden karşılıklı olarak fazla risk alınmayan, temposu düşük, belki biraz dostane bir maç olabilir. Ben, benim beklentim o anlamda. Ama yine de Kayserispor'un iç sahada oynayacağı ve formda olduğu ve tribünlerin önünde oynayacağı bu maçta güzel bir kapanış yapmak da isteyebilirler. Gerçi bir maçları daha var sanırım iç sahada da. Yine de Kayserispor bu maçın favorisidir. Ya bu maçı ben kaybetmeyeceğini düşünüyorum en azından beraber bitse bile Kayserispor'un. Ama dediğim gibi bence Kayserispor yenilmez bu maç. Ama beraberlikte benim için sürpriz olmaz bu maçla alakalı.
Eren, ben sana bir soru soracağım bu maç özelinde.
Sor.
Daha doğrusu Kayseri özelinde. Kayserispor iki üç senedir transfer yasağı yüzünden hep aynı oyuncularla bir kimya yakaladı ve ligde kalmaya devam ediyor. Bunu başarıyor. Önümüzdeki sezon itibariyle bu yasak da kalktı. Hocaya da büyük bir güven var gösterdiği performansla. Sence önümüzdeki sezon yapılan transferlerle Kayserispor başarılı mı olur yoksa bu takımdaki kimya bozulacağı için tam tersi bir etki de olabilir mi?
Ya ben bu sezondan daha iyi bir sezon geçirirler en azından. Nasıl bir örnek verebilirim sana şu an ligden? Mesela e, şu an Antalyaspor'a örnek verebiliriz. Konyaspor'a örnek verebiliriz.
Hı hı.
Onların tarzında bir dokuz yani çift çift şeyler rakamlı şeyler değil de tek tek sayılardan birinde oluyor. Yani dokuz sekiz o civar bir şey bekliyorum ben Kayserispor'dan Jakirovic'le birlikte.
Yani küme hattına uzak olur diyorsun.
Evet, bir de şey yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bence bu sezonun Göztepe'si gibi genel olarak deplasmanda puan kaybı yapan ama iç sahada çıktığı maçların neredeyse hepsini kazanan bir takım olur diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Evet, şimdi ekle abi.
Ben buraya bir şey not bırakayım. Önümüzdeki sene paylaşırsın. Kayseri'nin hocası önümüzdeki sene devre arasına varamadan kovulur.
<laughs>
Ya o kadar da yapmazlar abi muhtemelen.
Tamam, sen paylaşırsın onu. Shorts, shorts çıktı arkadaşlar buradan. dokuz Mayıs'tayız. Haberiniz olsun. dokuz Mayıs'ta bu lafı ettim.
Tamam abi.
Atıldığı gün paylaşırsın.
Ya kovulma değil de belki başka bir takıma gidebilir. Anca öyle bir şey olabilir.
Kovulur. Kovuldu direkt kapıda. Üst üste gelen mağlubiyetler sonucu kapıda. Ligin başında. Kaan dediği gibi kimyası bozulmuş bir takım. Amaçsızlaşmış. Geçen sene ligde kalmış. Emellerini yitirmiş. Salmış, saçmalamış. Birkaç yapılan transferle boş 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 e, top oynayan birkaç kendini yıldız zanneden züppe oyuncuyla birlikte lige kötü bir başlangıç. Arada birkaç dokunuş galibiyet, şaş kaza oluşmuş. Ama tekrar bakılan gidilen kötü bir süreç sonu kapının önünde kendini bulmuş bir hoca görüyorum şimdiden Kayserispor adına.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi her maç önü videomuzda yaptığımız gibi tahmin bölümündeyiz. Direkt ilk maçımıza başlayalım. Başakşehir Fenerbahçe maçı. Berkay abi.
Pardon, tükürüğümü yuttum ama.
Helal.
Jakirovic beddua mı etti abi?
<clears throat> Vallahi galiba be- Kay- Kayseri aynen.
Kayseri'nin bedduasını aldım.
<clears throat> Bir dakika. Skor söylüyorduk değil mi?
Evet.
Evet.
Gollü beraberlik diyeyim.
Kaan.
Ee, yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle bahis yapan arkadaşlar için Piontek gol atara basmalarını öneririm. Onun haricinde de ben de abime katılarak gollü, bol gollü beraberlik bekliyorum.
Ayberk abi.
Ben Fenerbahçe'nin deplasmanda daha rahat oynadığını düşünüyorum. iki birlik veya üç birlik skorla kazanacağını düşünüyorum.
Ben de ya iki bir ya da iki sıfır Fenerbahçe kazanır diyorum. Bir sonraki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Alanyaspor maçı. Kaan.
Sıkıcı bir maç bekliyorum. Ya beraberlik olur ya da Alanya galibiyeti olur.
Ben de Gaziantep iki bir kazanır diyeceğim burada. Berkay abi.
Evet. Bir farklı Alanyaspor galibiyeti bekliyorum.
Ayberk abi.
Sıfırdan sıfır biter, gol bile olmaz diyorum.
Evet. Bir sonraki maçımız Eyüpspor Kasımpaşa maçı. Ben maçta beraberlik beklediğimi düşün söylemiştim. iki ikilik bir beraberlik bekliyorum. Kaan.
Rahat bir Kasımpaşa galibiyeti bekliyorum ben.
Ayberk abi.
Vallahi üç üç, iki iki gibi gollü beraberlik bekliyorum.
Berkay abi.
Evet, Arda ve e, Burak birbirlerini üzmezler, berabere tamamlarlar maçı.
Evet, bir sonraki maçımız Trabzon Galatasaray maçı. Berkay abi.
Galatasaray farklı galip gelir.
Ayberk abi.
Galatasaray üç sıfır alır.
Ben de ya üç birlik bir Galatasaray galibiyeti ya da iki birlik bir Trabzonspor galibiyeti diyeceğim. Ama şöyle bir tahminim var. Bence bu maçta ilk yarıyı önde bitiren takım kaybedecek. Kaan.
Galatasaray gol yemez, Osimhen hat-trick yapar.
Evet, bir sonraki maçımız Sivasspor Bodrumspor maçı. Kaan.
Çok zor maç. Ben bu maç özelinde beraberlik bekliyorum.
Ayberk abi.
Valla ben Bodrumspor'un kazanacağını düşünüyorum ve istiyorum galiba. O yüzden iki birlik Bodrumspor diyorum ben.
Ben de hakemin de yardımıyla Sivasspor bir sıfır kazanır diyorum penaltıdan attığı golle. Berkay abi.
Ben Ayberk'le tıpatıp aynı düşünüyorum. Hem Bodrum'u kazanmasını istiyorum hem de bir farklı kazanacağını düşünüyorum.
Evet, bir sonraki maçımız Göztepe-Hatayspor. Ben de dediğim gibi ya üç bir ya da beş birlik bir Göztepe galibiyeti bekliyorum. Berkay abi.
Maç Göztepe'nin sahasında olduğu için Göztepe bir farklı kazanır diyorum.
Kaan.
Ben maçla ilgili şöyle bir kehanette bulunacağım. yedi tane gol olur.
Şaşırmam. Ayberk abi.
Ben sıfırdan bir biter. İlk yarı beraberlik, ikinci yarı bir sıfır Göztepe.
Evet, bir sonraki maçımız Beşiktaş-Adana Demirspor maçı. Ayberk abi.
Ya gollü galibiyet hadi Beşiktaş dört birlik bir galibiyet olsun.
Kaan.
Ben de ilk yarının berabere, ikinci yarıda Gal- Beşiktaş'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ben de maçın bir bölüme kadar zor geçeceğini ama sonrasında Beşiktaş'ın bir gol bulduktan sonra maçı koparacağını ve dört sıfırlık bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Berkay abi.
Beşiktaş ilk yarı üç dört tane gol atar, ikinci yarı gol atamaz.
Evet, son maçımızda Kayserispor Antalyaspor maçı. Dediğim gibi iki takım da artık ligdeki amacını bitirmiş. Ondan temposu düşük bir maç geçer ve bir bir beraber biter diyorum. Ayberk abi.
Ben Kayseri'nin kazanacağını düşünüyorum. iki bir.
Berkay abi.
Berabere biter.
Ve Kaan.
altı maçlık seriyi ben Emre Hoca'nın bitireceğini düşünüyorum. O yüzden Antalya galip gelir diyorum.
Ve son maçımızda atlamışız bu maçı. Konyaspor Rizespor maçı. Ayberk abi.
Deplasman iki farklı galibiyet diyorum.
Berkay abi.
Uçar Hoca'ya da elveda.
Recep Hoca görüşürüz. Evet, Berkay Atayım burada Recep Hoca demişken.
Bir dakika abi, bir dakika. Oğuz abi sen biraz önce Konya galibiyeti diyor, bekliyorum demiştin.
Ama içimden geçen skor bu.
<laughs> Tamam abi.
Aa, İçimden geçen skor bu. Söyleşi konuşması bile değişiyor ama. İçimden geçen.
Ama gıcık oldun değil mi?
Aynen aynen. İçimden geçen skor bu. <laughs> Allah Allah. Neyse. Ben değil mi? Konyaspor evinde kesinlikle puan kaybetmez. Rahat bir galibiyet alır.
Kaan.
Ben de yine bu maçta iki penaltının olacağını ve Rizespor'un galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de burada Rizespor'un üstün oynadığı bir maçta maçın bir bir beraber biteceğini düşünüyorum.
Evet, ekip olarak bu arada Konya düşmanlığınızı tebrik ederek programı kapatmanı rica ediyorum.
Recep Hoca gittikten sonra <laughs> seninle görüşürüz abi Konya.
Recep Hoca Galatasaray Konya'nın başında Galatasaray'ın dedim ya. Konya'nın başından giderse <laughs> ben de Recep Hoca ile program çekeceğim. Programına davet edeceğim Recep Hoca'yı. Burada konuşulanları tek tek rica edeceğim senden. Ee, ne analizler yapmış Recep Hoca'nın oyunuyla ya da hocalığıyla ilgili. Onları çıkartalım, oturtturalım, Recep Hoca'yı izletelim, bir konuşalım Recep Hoca ile bir gün bir program çekelim. İnşallah ileride nasip olursa.
İnşallah.
Evet, e, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Berkay abiye, Kaan'a ve Ayberk abiye geldikleri için teşekkür ediyorum. E, açıklama kısmında e, bir sürü işte artık hepsinin şeyini söylemiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bir sürü hesap var işte kafanıza esenleri takip edebilirsiniz. Aynı şekilde e, yorum ve önerilerinizi de bekliyoruz açıklama kısmında.
<laughs>
Yorum yapılsın biraz. Videolara hiç yorum gelmiyor, ondan dolayı bunu da rica ediyoruz. Aynı zamanda videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.